Redoks tepkimesini denkleştiriniz. Bu soruyu iki yöntemle çözelim. Birinci yöntemimiz değerlik yöntemi. Öncelikle yükseltgenme basamağı değişen atomları belirleyeceğiz. Karbondan başlayalım. Karbon elementel halde olduğu için yükseltgenme basamağı burada sıfırdır. Buralarda yok. Karşı tarafa geçiyoruz. Karbondioksitte oksijen eksi 2 olduğundan eksi 4 yapar. Karbonda artı 4 olursa toplamı 0 yapar. Burada hidrojen artı 1, yine artı 1 değişmez. Oksijen eksi 2, hepsinde de oksijen eksi 2'dir. Kükürt burada artı 6'dır. Burada ise artı 4'tür. Şimdi köprüleri kuralım. Karbondan karbona, kükürtten kükürde. Şimdi karbon sıfırdan artı 4'e 4 elektron vermiş demektir. Peki kükürt artı 6'dan artı 4'e 2 elektron almış demektir. Bir kükürde bir kükürt. Şimdi alınan verilen elektron sayısını eşitlemek için gerekli sayılarla çarpacağız. 4 vermiş, 2 almış bir durum söz konusu. Bu 2'yi 2 ile çarparsam 2 kere 2 4 tane de almış olur. 4 vermiş, 4 almış. Alınan elektron sayısı verilene eşitlenmiş oldu. Şimdi bu 2 elektron almış dediğimiz bölümü 2 ile çarptığımızda kükürdün olduğu bölümlerin kat sayısını da 2 yapacağız. Buraya 2. Çünkü kükürt sülfürik asit bileşiğinin içerisinde. Burada da kükürt dioksitin başına 2 yazacağız. Bakalım şimdi eşitliklere bakalım. Karbon 1'e 1 eşit. Kükürt 2'ye 2 eşit. 2 kere 1'in 2 kükürt. Şimdi oksijen ve hidrojenlerin eşitliği için gerekli tarafa su eklenir. Ki zaten soruda verilmiş. Şimdi burada hidrojenden bakalım öncelikle. 2 kere 2'nin 4 tane hidrojen var girenlerde. Ürünlerde sadece burada hidrojen var. Bunun başına 2 yazarsam 2 kere 2'nin 4 yapar. Hidrojenler eşitlenmiş olur. Bu durumda oksijenlerin de eşitlenmiş olması gerekir. 8 girenlerde 2, 4 kere 2 kere 2 4, 6, 2 daha 8. Evet, bu şekilde tepkimemiz en küçük tam sayılarla denkleştirilmiş oldu. İkinci yol yarı tepkime yöntemi.
Öncelikle indirgenme yarı tepkimesi diyelim. Sonra yükseltgenme yarı tepkimesi. İndirgenme kim indirgenmişti? Kükürt. Direkt bileşiği de yazabiliriz. H2 SO4'ten SO2'ye. SO2'ye. Şimdi artı 6'dan artı 4'e 2 elektron almıştı. Yükseltgenme karbon yükseltgenmişti. Şöyle yapalım. Karbondan karbon dioksite. Sıfırdan artı 4'e 4 elektron vermişti. Şimdi alınan elektron sayısını verilen elektron sayısına eşitlemek için 4'e 2 bu bileşiği, bu tepkimeyi 2 ile çarparak toplayacağız. Ve artık 4 elektronu 4 elektron birbirini götürdü. 2 sülfürik asit artı karbon 2 SO2 artı CO2. Tabi bileşiğimizde bir de su vardı. Onu da buraya ekleyelim şimdi. Şu anda hepsi eşit. Sadece hidrojenler 4'e 2. Şu artıyı şuraya yazalım. Bunu da buraya yazdım mı? Yine net tepkimemiz, net pil. Pardon, net redoks tepkimemiz, net tepkime diyelim. Net tepkimemiz budur. En sade tam sayılarla denkleştirilmiş halde bu haldedir. Yukarıdakiyle aynısıdır. Yarı tepkime yöntemiyle de böyle yapılmaktadır. Evet, redoks tepkimesi en küçük tam sayılarıyla denkleştirildiğinde suyun katsayısı kaç olur diyor. Tepkimeyi tekrar yazmışız. Şimdi burada yükseltgenme basamağı değişen atomları belirleyeceğiz. Öncelikle sodyumdan başlayalım. Sodyum burada artı 1. Bileşiklerinde artı 1. Burada da bileşik halinde artı 1. Burada da bileşiklerinde artı 1. Çünkü bir A grubu. Oksijen eksi 2. Hidrojen artı 1. Eksi 2. Eksi 2. Artı 1 hidrojen ve oksijen yine eksi 2. Bunlarda bir değişme yok. Burada azot kaçtır? Oksijen eksi 2 olduğundan 3 kere 2'nin eksi 6. İkisi beraber artı 6 olmalı. Demek ki azot artı 5. Çünkü sodyum artı 1. Çinko tek başına atom halinde 0. Burada amonyak hidrojen artı 1 olacağından artı 3 1'in 3, o zaman azot eksi 3. Burada ise oksijen eksi 4, bu artı 2, bu da artı 2 olursa artı 4 yaparlar. <clears throat> Evet, bu kadar değişenler bunlar. Diğerlerine değişme yok. Hemen köprülerimizi kuralım. Azottan azota, çinkodan çinkoya.
Azot artı 5'ten eksi 3'e 8 elektron almış demektir. Çinko 0'dan artı 2, 2 elektron vermiş demektir. 2 elektron vermiş demektir. 8 ile 2 alınan elektron sayısı verilen elektron sayısına eşit olmak zorunda. Bunun için 2'yi 4 ile çarparız. 2'yi 4 ile çarpmak demek çinkonun bulunduğu bölümlerin başına 4 yazacağız demektir katsayı olarak. Bu durumda çinkolar eşit, azotlar 1'e 1 eşit. Şimdi sodyumlara bakalım. Sodyum ürünlerde 4 kere 2'nin 8 sodyum var. Girenlerde ise 1, 2. Nasıl eşit diyebilirim? Bunun başına yazarsam azotun da dengesi bozulur. Bunun başına bir şey yazamam. O halde buraya 7 yazarsam 7 sodyum, 1 sodyum da burada 8 sodyumlar da eşittir. Hidrojenler 7 kere 1'in 7. 7 tane girenlerde hidrojen var. Ürünlere bakıyorum. Bakıyorum. 3 tane burada var. 7 olması için 4 de burada olması lazım. O halde başına 2 yazmalıyım. O halde suyun katsayısı 2'dir. Tabi oksijenler de eşit olmak zorunda. Yine de bakalım 2, 4 kere 2 8, 10. 10 tane burada var. 7 1'in 7, 3 de burada var, 10. Tamam. Burada hidrojen artı 1, oksijen eksi 8 yaparsa burası artı 6 yapar. Burada ise 2, 3 buraya, 2 buraya şeklinde çaprazlama gibi düşünebiliriz. Artı 3'tür arsenik. Burada kükürt eksi 2'dir. Burada ise 0'dır. Burada da eksi 2'dir. Değişmiyor. O halde yükseltgenme ve indirgemeleri bulduğumuza göre yine pardon, şurada yapalım bunu. Yanlış yerde yaptık. Artı 6 eksi 2. Burada artı 3. Burada da 0'dı. Şimdi yalnız şöyle bir durum var. Arsenik burada bir tane, ürünlerde iki tane. Bunun başına hemen ilk etapta bir 2 yazıyoruz. Katsayı olarak arsenikleri eşitliyoruz. Şimdi 6'dan 3'e. Şimdi bir tane arsenik 6'dan 3'e 3 elektron almış demektir. Ama iki tane arsenik 6'dan 3'e 2 defa 6'dan 3'e demek. 2 defa 3 6 elektron almış. Hidrojen eksi 2'den 0'a, pardon, kükürt eksi 2'den 0'a 2 elektron vermiş. Alınan 6 verilen 2 çarpı 3, yani kükürtleri 3 ile çarpıyoruz. Tabi köprünün ucundaki kükürtleri 3 ile çarpıyoruz. Buradan şimdi arsenikler 2'ye 2 eşit. Kükürtler 3. Burada ise 3. 3 de burada var 6. O halde ne yapıyorum? Bu 3'ü siliyorum ve mecburen buraya 6 yazıyorum. Bu durumda hidrojenlere bakalım. 2 kere 2'nin 4.
6 kere 2 12, 16. 16 buralarda hiç yok. 16 olması için ne yapmam gerekiyor? Suyun başına 8 yazmam gerekiyor. Tabi oksijenler de eşit olmak zorunda. 8 tane ürünlerde varsa 2 kere 4'ün 8'de girenler de vardır. Bu durumda tepkimemiz denkleşmiş oluyor. En küçük tam sayılarla mıdır? Evet, 1, 3. Daha da sadeleşmez. Yukarıdaki örneğimizde de yine en küçük tam sayılarla denkleştirme yapılmıştı. Redoks tepkimesi en küçük tam sayılar ile denkleştirildiğinde suyun katsayısı kaç olur? Evet, ne yapıyoruz? Yükseltgenme basamağı değişen atomları belirliyoruz ilk olarak. Potasyum burada artı 1. Burada da artı 1. Değişmemiş. Mangan, oksijen eksi 2. 4 kere eksi 2 eksi 8. Bu ikisi de artı 8 yapmalı. Potasyum artı 1 ise mangan artı 7'dir. Öbür tarafa geçiyorum ürünlere. Burada ise mangan bir metal, klor ametal, klor eksi 1. O halde mangan da artı 2 olur. Eksi 2 artı 2 0 olur. Evet. Manganlar tamam. Şimdi oksijen eksi 2. Burada da eksi 2. Hidrojen artı 1. Burada da artı 1. Klor. Hidrojen artı 1 ise klor da eksi 1'dir. Potasyum artı 1 ise 1A grubu her zaman artı 1'dir. Klor da eksi 1'dir. Yani bir değişme olmadı. Aslında bunu yazmasam daha iyiydi. Buraya gelelim. Yine burada da klor eksi 1. Burada da bir değişme yok. Eksi 1'e eksi 1, eksi 1. Ama burada klor molekülü element molekül halinde bulunduğundan ve sağ üst köşesinde hiçbir şey yazmadığından sıfırdır. Sıfırdır. O halde hemen köprülerimizi kuralım. Mangan artı 7'den artı 2'ye ne yapmış? 5 elektron almış. Şimdi klor eksi 1'den 0'a. Yalnız burada bir 2 var. Bu Cl2. 2 klora 1 klor. Hemen ilk etapta ne yapıyorum? Bunun başına bir 2 yazıyorum. Klorları bir eşitliyorum. Şimdi eksi 1'den 0'a 2 defa. 2 klor. Eksi 1'den 0'a 1 elektron vermiş. 1 klor bir tane vermiş. 2 klor 2 tane vermiş demektir. O halde şöyle yapalım. 2 klor 2 tane elektron verdiyse 2 elektron vermiş diyoruz. Şimdi alınan 5, verilen 2. Bunu eşitlemek için ne yapmak gerekiyor? 5'i 2 ile 2'yi de 5 ile çarpmam gerekiyor. Bu 2'yi ne yapıyorum? Manganın bulunduğu grupların başına katsayı olarak yazıyorum. 2 buraya, 2 buraya. Bu 5'i ne yapıyorum? Klorların olduğu bölümün başına çarpı olarak yazıyorum. Şimdi 2 vardı burada. Bir de 5 çarpanı gelecek. 5 kere 2 ne yapar? 10. Şu anda 10 HCl oldu burası. Ve şuraya da ne yapıyorum yine?
5. Köprüdeki iki grubun ucuna bu katsayıları yazıyorum. 5Cl2. Şimdi o halde hemen hidrojen ve oksijen dursun. Bakıyorum. Şimdi potasyum burada 2 tane. Burada bir tane. O halde başka da yok zaten. Başka bir yerde. Hemen potasyumu eşitlemek için şunun başına bir 2 yazıyorum. Şimdi mangan 2 tane. Mangan 2 tane. Tamam. Burada da sorun yok. Hidrojenler sona kalsın. Klor. Klor. Klor şu anda burada girenlerde 10 tane var. Ama ürünlerde 2 burada var. 2 kere 2'nin 4 de burada var. 6. 10 da burada var. 5 kere 2'nin 10. 16. 16'ya 10. Yani ne yapacağım ben şimdi? 16'ya 10. Bu 10'u sileceğim. Ve ne yazacağım? Sileceğim ve kendim buraya 16 yazacağım. Başka çaresi yok bunun. 16 yazacağım. Klorları da eşitlemiş oldum. Sıra geldi hidrojen ve oksijenlere. İster hidrojenden gidin, ister oksijenden gidin. Oksijenden gidelim bu sefer. 2 kere 4'ün 8 oksijen var girenlerde. Ürünlerde de 8 tane olması için ne yapacağım? Tabii ki de başına 8 yazacağım. Bu durumda ne olması gerekir? Hidrojenlerin de eşit olması gerekir. Hemen bakıyorum. 16 kere 1'in 16 hidrojen girenlerde var. Ürünlerde de 16 tane olmalı. Buralarda yok. Burada var. 8 kere 2'nin 16. Hidrojenler de eşit olduğuna göre tepkimenin denkleştirilme işlemi bitmiştir. Peki en küçük, en sade tam sayılarla mıdır? 2, 16, 2, 2, 5, 8. Evet, bu 5'in yüzünden sadeleştirme yapamıyoruz. En sade hali budur ve suyun katsayısı 8'dir.